Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Bakanım hoş geldiniz.
Sağ olun.
Sağ olasın.
Teşekkür ederiz size. Başkanım hoş geldiniz. Hemen ikram edelim başkanım.
Sen de çubuk musun?
Ben Antepliyim ama eşten Rizeliyim.
Ha.
Şimdi Rize'ye gidiyorum.
Oo. Sen karşı taraf bağlı
Evet. Biz Karadenizliyiz sizin gibi artık.
Her taraftan bir var ya.
<laughs> Yapmamız lazım artık.
Bu Nereli oluyordu daha çok?
Şimdi 7.30'da uçak var, inşallah gideceğiz. Çankırılar oluyor.
Çankırı değil mi? Çankırı, Çankırı.
Çankırı oluyor. Yani evet.
Kırıkkale, Kırıkkale, Çankırı.
Onlar Kırşehirli.
Ha.
Çiftlikçi Kırşehirli. Evet. Biz Antepliyim. Ben de ama hanımdan dolayı bakanım Rizeliyiz artık.
Ha, Neresinden Rize?
Rizeliyiz artık. Pazar.
Ha, gidiyor musun?
Şimdi gideceğim. 7.30'da uçağım var.
Ha, bak uçakta gidiyor yine.
Şimdi gideceğiz. Sizi gördüm diye bekledim. Dedim bakanım gelmiş. Tabii.
Gideceksin direkt denize ineceksin hatta.
İnşallah. Evet. Allah razı olsun.
Denize ineceksin direkt. Pazar değil mi?
Çok dua ediyoruz.
Pazar 2 dakika oradan. İndim mi şey 5 dakika. Yürüme gidersin.
Ben yürüyerek geçiyorum. Eve yürüyerek geçiyorum.
Ha, bak yürüyerek geçiyor.
Allah razı olsun. Bak.
Yürüyerek eve geçiyor havalimanı.
Cumhurbaşkanımızdan Allah binlerce razı olduk. Yoksa 12 saat yol çekiyorduk. Çok yoruluyorduk.
Kaçta? Uçak kaçta?
Uçak 7.30'da, 7.30'da.
Bir de şurayı da yürüme gidersin zaten.
Oraya da yürüyerek gideceğiz. Allah razı olsun.
Ne güzel iş.
Buradan da yakın, oradan da yakın.
Ne güzel iş.
Cumhurbaşkanımız her şeyimizi ayağımıza getirdi.
Ha, ne güzel iş.
Allah razı olsun. Biz ona minnettarız. Tabii sizlere de, hepinize.
Siz de her şeyin en iyisine layıksınız.
Başkanım da Allah razı olsun. Bir dediğimiz iki etmez. Sağ olsun.
Sizler de her şeyin en iyisine layıksınız.
Sağ olun, sağ olun.
İl baş ilçe başkanımız da öyle sağ olsunlar.
Ya Rize'ye de çok selam söyle, tamam mı?
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz başkanım. Allah razı olsun.
Eşim havalimanı yapan beni gönderdi.
Ayağınıza sağlık. <laughs> Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim başkanım.
Hadi sağ ol.
Hadi yol açık olsun. Hadi hayırlı işler.
Kendinize iyi bakın. Başkanım görüşürüz. Allah'ım görüşürüz.
Allah'a emanet.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz abi. Allah'a emanet.
Teşekkür ederim.
Abi Allah'a emanet.
Teşekkür ederim. Eyvallah, sağ olun.
Selamünaleyküm.